Dünya ve ahirete dair tüm endişelerini giderecek beş dua. bir. Allah bana yeter, ondan başka ilah yoktur. Ben yalnız ona güvenip dayanırım, o büyük arşın sahibidir. Sabah akşam yedişer kere bu duayı tam bir teslimiyetle okuyanın sıkıntısını Allah giderir. iki. Allah'ın bana kızmasından, kulların kötülüklerinden, şeytanın vesveselerinden ve bana kurduğu tuzaklardan Allah'ın tam kelimelerine sığınırım. Halid bin Velid bir gün Peygamber Efendimiz'e gelerek "Ya Resulallah, içimde korku ve sıkıntı var. İnsanlardan uzaklaşmak istiyorum" demişti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona yatacağın zaman bu duayı okursan o hallerden kurtulursun buyurmuştu. üç. Düzenli tövbe alışkanlığı. Yine başka bir hadiste istiğfara devam edeni Allah her sıkıntıdan, üzüntüden, dertten, geçim darlığından kurtarır. Ferahlığa çıkarır ve ummadığı yerden rızıklandırır buyuruyor. dört. Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnındayken yaptığı dua. Allah'tan başka ilah yoktur. Seni her türlü noksanlıktan tenzih ederim. Şüphesiz ben nefsine zulmedenlerden oldum. beş. İnşirah Suresi. Tüm bunları teslimiyet